Ferrino'lar beş yüz yedi yüz elli bir litre olacak şekildedir. Bunlarda fiyat bandı sınırlı ürün olduğu için düşük. beş yüz milim şu anda dokuz yüz yetmiş lira bir litresi. bin beş yüz elli beş yüz milimde. bin beş yüz elli lira bandında. yedi yüz elli milimi de şu an için bin lira. Dediğim gibi gene sitemizde yüzde beş ekstra indirimleri oluyor. Bu yüzden ekstra avantajlı oluyor. Normal satış fiyatları tabii ki bunların çok çok üzerinde. Extreme modeli var. Bu saklama süresi diğerine göre daha uzun. Yaklaşık on altı saat sıcaklığını muhafaza edebilen bir çelik termos. bir litre şey yedi yüz elli milim olarak stoklarımızda mevcut. bin sekiz yüz lira bunun fiyatı. Yine yüzde beş ekstra havale indirimi mevcut.
Bunlar zannedersem özel termoslar, yani piyasa malı olan termoslardan değil.
Tabii. Bunların farkı şu, Kovea ile birlikte bunlar tamamen dağcılara yönelik. Aslında balıkçı veya kampçı için değil, dağcılara yönelik. Neden? Tırmanış yapanlar, yüksek yerlere çıkanlar, ekstrem hava şartlarında uğraş verdikleri için burada daha farklı termoslara ihtiyaçları oluyor. Yani normal bir termos yerine Ferrino veya Kovea gibi bir termos tercih etmeleri daha mantıklı oluyor ki daha çok zaten bunun müşterisi e, ekstrem sporlarda dağcılık sporuyla ilgilenen arkadaşlarımız. Tabii ki dağcılar haricinde kampçılıkta kullanılabilen bir ürün. Aslına bakarsanız şöyle bir durum oluyor. Normal kampta kullanıldığında diğer modellere göre on iki saatlik avantajı on altı saate çıktığı için daha da avantajlı oluyor.
Evet, bu Evolite'ler var bir de. Bunlar biraz daha, daha doğrusu siz bunlarda bir kampanya yaptınız bildiğim kadarıyla.
Evo, evet, Evolite'la Kovea'larda, daha çok Kovea'larda şu anda kampanyamız var.
Evet, onları bir açıp görebilir miyiz?
Evet, Kovea markalı ürünümüz. Dışı kaydırmaz plastik, içerisi komple çelik bir ürün. Bardak olarak kullanılabiliyor kapağı. Bu on iki saat sıcak, on iki saat soğuk özelliği var.
Şu üstteki
Bu açma ürünü. Oradan açıyorsunuz, kenardan dökmeye başlıyor.
buradan boşaltıyoruz.
Evet.
Evet.
Yani onu şöyle gösterebilirim o mekanizmayı. Mekanizma kapalı olduğunda sızdırmazlık yapmasın diye burası açık. Şöyle yaptığınızda suyu alıyor artık. Şu kenarını açıyor.
Evet, çok güzel.
Kapattığınızda suyu almıyor. Kaçırmama olayı, sıcaklığı koruma dengesini zaten oradan sağlıyor.
Yine Avrupa herhalde.
Tabii bu Kore malı.
Kore malı.
Kore'de üretilen bir ürün ama yine dağcılar için üretilmiş bir ürün. Ee,
Diğer şu göstermiş olduğumuz ürünlerden aşağıya bir ürün değil aslında.
tabii ki değil.
Ama fiyat olarak fiyat performans ürünü bunlara göre.
Şöyle söyleyebiliriz. Tabii fiyat performans ürünü aslında şöyle söyleyebiliriz. Ürün piyasada bin yedi yüz lira bandında satılan bir ürün. Fakat ben olta setlerimde özellikle hediye olarak gönderiyorum. Yapmış olduğum bazı setlerin içerisine ekliyorum ürünü. Bu yüzden stoklu bir ürün bende ve piyasanın çok altında satıyorum. Yani üründen aslında para kazanmak amacıyla değil de daha çok çeşitlendirmek amacıyla stoklarımızda bulunuyor diyebiliriz buna.
Tek isteyen olursa kaça sahip olabilecek bu ürüne?
Yani yedi yüz elli, bunun beş yüz milim var. beş yüz milim şu anda altı yüz seksen liradan satışta, yedi yüzü, yedi yüz elliliği daha doğrusu yedi yüz yirmiden satışta, binliği de sekiz yüz doksandan satışta.
Evet arkadaşlar, yani buradaki ürünlerin evet yarı yarıya fiyat farkları.
Yarı yarıya farkı var.
Üründe arkadaşlar içi dışı çelik olmasına rağmen dış malzemesi ekstradan çeliğin üzerine şöyle çok yumuşak güzel bir malzeme kaplamışlar.
Bilginiz olsun. Ben beğendim. Güzel bir ürün. Alttaki değişik tarzda çiftli ocaklarımız, tekli ocaklarımız gayet şık, güzel. Balık kızartırken gerek her türlü pişirme işleminde. Nedir fiyatları bu ocaklarımızın?
Bu ocaklarda fiyatlar bu mini portatif ocak diye geçiyor. bin dört yüz seksen T L fiyatı var. Fakat bunda satışımız şu an itibariyle bin yüz elli T L. Aynı şekilde portatif ocaklarda bir üst modeli var. Diğeri mini modeliydi. Bu normal modeli. Yani daha büyük tavada, kızartma tavasında falan kullanılabilir, tencerede kullanılabilir. Bunun satış fiyatı şu anda bin iki yüz elli lira. Kamp için katlanabilir tamamen portatif bir kamp mangalımız var. Bunun satış fiyatı şu anda bin dört yüz lira bandında. Yine yok, bu şekilde aynen öyle.
Ayağı var mı o mangalın? Toprağa oturtturuluyor direkt. Evet, ızgarası var altında. Gördüğünüz gibi.
Kaplandığında ortadaki demir, evet, yani şu boyutta bir çanta oluyor aslında.
Çantaya sığabiliyor. Evet, çok iyi. Çok güzel. Bunun fiyatı neydi?
Bu bin dört yüz T L bandında yine kendi sitemizde yüzde beş ekstra havale indirimimiz mevcut.
Evet, kalın bir saçtan oluşmuş arkadaşlar.
Evet.
Kolay kolay delinmez.
Kaliteli malzeme, süre kullanılabilir bir ürün.
Bu çiftli ocağımızın fiyatı ne kadar? Bu da gayet güzelmiş. Bu da ayakları katlanıyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, bu da katlanabilir portatif bir ocak. Bunda piknik tüpü de takılabiliyor. Kartuşlar da kullanılabiliyor. Şu anki satış fiyatı iki bin yüz T L. Yine kendi sitemizde yüzde beş ekstra havale indirimimiz mevcut.
Peki kartuş dediniz. Burada değişik değişik kartuşlar arkadaşlar. Bak, kartuşlarımız şurada. Her ocağa göre farklı mililitrede ve farklı tipte şişman, işte dar vesaire kartuşlar mevcut.
Hı hı.
Kartuş fiyatları ne kadar?
Kartuş fiyatlarımız şöyle. Orkamp'ın kartuşu mesela iki yüz yirmi yedi gram yüz yirmi T L satış fiyatı var. Aynı ürün diyebilirim. Yine Evolite'ın bu. Standarttır zaten ölçüleri. İçerisindeki gramaj da aynıdır. Sadece bütan propanda bir oran farkı var. Nedeni de şu. Yine dağcıların kullandığı bir üründür bu. Soğuk kış şartlarında daha çok yüksek yerlerde kullanıldığı için daha uzun ömürlü. Yani ikisini de aldığınızda Evolite'ın yanma süresi biraz daha fazla oluyor. Orkamp'ın satış fiyatı şu anda yüz yirmi T L. Evolite'ın satış fiyatı yine kampanyada şu anda yüz T L. Bunların iki yüz otuz şu şekilde. Yine Evolite'ın da iki yüz otuzu var.
Evet, çok güzel.
Bu şekilde iki ayrı modeli var. Evolite'deki fiyatı yüz seksen T L. Orkamp'taki fiyatı iki yüz T L satış fiyatımız. Yine bir yirmi T L gibi bir ekstra bir indirimimiz var bu üründe. Bunun haricinde de dört yüz ellilik tüpümüz var. dört yüz ellilik tüpümüzü de şöyle gösterebilirim. Bu da az önce gösterdiğimiz kamp ocaklarında yemek pişirmek için kullanılabilecek en ideal ürünlerden bir tanesi. Yani buraya çakmaklıklı veya siboplu ocak başlığını takıyorsunuz. dört yüz elli gram yaklaşık iki buçuk üç saatten fazla sürekli yanması halinde kullanılabilecek bir ürün.
Çok güzel.
Bunun satış fiyatı da şu anda iki yüz elli T L.
Yani çok iyiymiş. Evet, gelelim bu masanın üzerinde yine benzer ürünlerimiz mevcut.
Hı hı.
Şimdi önce bir masamızın, masa satılık mı onu bir soralım.
Tabii masamız satılık.
Ne kadar? Bu şekilde dört sandalyesiyle birlikte. Sandalyeler zannedersem açılıp kapanabiliyor. Bir gösterebilir misiniz?
Tabii. Ahşap ürünler.
Yukarı çekiyorsunuz şu şekilde.
Evet.
Ahşap. Masa da aynı şekilde.
Arabanın bagajına rahatlıkla sığabiliyor.
Tabii bagaj kısmına yatırabiliyorsunuz.
Aynı şekilde masada katlanıyor.
Evet, altı bin beş yüzden satışta. İşte bunda yüzde beş ekstra havale indirimi yapıyoruz.
Geçelim şöyle masamıza.
Evet.
Şimdi masanın üzerinde Erhan Bey tanıtacağımız ürünler var.
Evet.
Şimdi ocağımız arkadaşlar.
Bu seramik ocak. Diğerlerine nazaran.
Seramik, evet, diğerlerinden farklı, ona baktım zaten elimle.
Hı hı.
Üstü seramik, manyetolu zannedersem, çakmaklığı var.
Tabii hepsi manyetolu. E, gaz top özellikle.
Evet.
Bunda sadece şu kısım farklı. Neye yarıyor derseniz, daha önceden hani bilirsiniz katalitik denilen bir şey vardı. Tüp, tüple ısıtma.
Evet. Evet.
Ondaki seramiktir aslında bu. Ocakta bu şekilde kullanıldığında bu daha uzun süre sıcak tutmasına vesile oluyor. Yani tabii aynı tüpü kullanıyorsunuz diğer ocaklarda da ama bunda ısıdan tasarruf etmiş oluyorsunuz.
Isıyı daha iyi yayıyor.
Daha doğrusu gazdan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Çünkü seramik daha sıcak tutuyor ürünü.
Evet, şu elimdeki gaz bunun gazı mı?
Tabii.
Kartuşu mu?
Bu iki yüz yirmi yedi standart kartuştur bunlar. Az önce bahsettiğim.
Evet.
Bunun içerisine yerleştiriliyor.
Buradan açılıyor.
Buradan yerleştiriyoruz ve kullanabiliyoruz.
Evet.
Manyetası var.
Taktıktan sonra çıkarma işlemi olmuyor herhalde, değil mi? Takılı durması lazım.
Yok, çıkartabiliyorsunuz. Kullanmadığınız zaman çıkartmanız daha mantıklı tabii ki.
Çıkartabiliyor muyuz? Öyle mi? Hmm.
Yani içeride durmasının bir mahsuru yok.
Yani şey iş, iş siboplu diyorsunuz, aynı.
Hı hı.
Çektiğiniz zaman siboptan kapatıyor kendini kartuş.
Tabii tabii otomatik kapatıyor. Yani buradan açma kapaması var. Buraya aktif ettiğinizde tüp ileri geliyor, gaz bırakmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Bunu yukarı çıkarttığınızda zaten tüp geri gelmiş olacak ve otomatik olarak gaz vermeyecek. İçerisinde de durabilir ama hani güvenlik açısından kullanılmadığı zaman tüpü çıkartmakta yine de fayda var.
bin dört yüz lira mı bunun fiyatı da?
Bunun fiyatı diğerlerinden farklı. Bunun fiyatı bin sekiz yüz elli T L şu anda.
Evet, seramik arkadaşlar ocak kısmı, o yüzden. Evet, gelelim bu e, diğerlerinin aynısı herhalde bu. Yok, bu da farklı galiba.
Tabii aşağıda, aşağıda gösterdiğimiz ürünün aynısı bu.
Yok, aynısı. Evet. Bu da bin dört yüz lira olan.
Bu bin dört yüz liraya da mini portatif ocak olarak geçiyor. Bunu şöyle ayırabilirim sizin için. Bu daha çok kampçıların ellerinde hani malzemesini taşıyarak belli yerlere kamp yapmaya, piknik yapmaya gidenler için daha avantajlı oluyor.
Evet. Yükü fazla olanlar için.
Çünkü hem taşınma boyutu olarak küçük hem ağırlık olarak küçük. Yani bu ürün daha büyük ve ağırlığı daha fazla veya diğer göstermiş olduğumuz bu iki modelde ebat büyüyor ve aynen öyle.
Bagaj için genelde arabada taşınabilecek ürünler.
Diğerlerini araçta taşımakta daha faydalı.
Evet, sırt çantasında, hatta sırt çantasında şurada demin ilk başta gösterdiğin Evolate'in gene kafası var.
Aynen öyle.
O kafayı arkadaşlar şu kartuşa taktığınız zaman yani şu kadarlık bir ürün çantanızda taşımış oluyorsunuz otomatikman.
Monte edebiliyoruz. Aynen öyle. Yani şu ikisi toplam şu şekilde düşünebilirsiniz veya onun şöyle set olarak da satıyoruz.
Evet, hemen. Ha, set olarak da satılıyor.
Tabii şöyle Orkamp'ın ürünü hem başlık var içerisinde hem iki yüz otuz gram tüpü var.
Evet.
Şu anda kampanyalı satış fiyatı beş yüz T L. Yine bizim sitemizde yüzde beş ekstra havale indirimi mevcut.
Evet, çok iyi. Bu da buradan doluyor.
Tabii.
Aynı yine şu elimdeki kartuşla.
Şöyle göstereyim isterseniz ben size.
Ürünü açtık. Bu üründeki diğer farkı söyleyeceğim şimdi size. Onu göstererek yapmakta fayda var. Şu araya demire kısmını oturtturuyorsunuz. Şu başlık kısmını şu aradaki demire oturtuyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bunu kapattık. Şurada aktif etme ürünümüzün gaz kısmı var. Buradan aktif ettik. Bunu sola kadar tam çevirdiğimizde otomatikman yanıyor.
Hmm, çok iyi, hemen bir
Bunun farkı şu. Bunda tüp dışarıda kalıyor. Niye? Mini boy portatif daha az yer kaplasın diye.
herhangi bir zararı yok ama
Herhangi bir zararı yok. Onu da yine şöyle gösterebilirim. Kapattınız bunu, kullanmıyorsunuz. Zaten bunu yukarı bıraktığınızda tüp ayrılıyor. Yani gaz salımını bırakıyor her türlü.
ayrılıyor. Çok iyi.
Gaz stop özelliği bunda da mevcut. Ee,
Şimdi benim anladığım kadarıyla bu Orkamp'ın ürünleri zaten kartuşları piyasada bolca mevcut.
evet.
Fakat bu Evolate'in ürünleri hem daha uzun gidiyor hem de daha ekonomik fiyat anlamında.
Aynen öyle. Evet.
Doğru mu? Erhan Bey'in demesi gibi e, basınç altında soğuk sıcaklıklarda yanabilmesi için evet
<laughs> Yani bunu tek seferde indirirken şu kolu biraz hızlıca indirmemiz lazım. Yavaşça indirdiğimiz zaman şu sibop kısmı hani normal, evet, gaz topluyor.
buraya gaz topluyor. Evet.
Buradan çıkartıyor. Kenarına salınım yapıyor. Tamamen bastığınızda zaten otomatikman bitiyor.
Parlama yapıyor.
Bunu şöyle göstereyim. Bunu kaldırmadan şunu aşağı yukarı çekemiyorsunuz.
Evet.
Buraya bırakmıyor sonra. Bu önce gaz ayarından kapatıyorsunuz. Sonra bunu yukarı çıkartıyorsunuz.
Arkadaşlar fiyat olarak da yaklaşık sarı tüpler, sarı kartuşlar, yani Evolate'in kartuşları bu yeşil Orkamp'ın kartuşlarına göre yüzde on, yüzde yirmi hatta daha uygun fiyatları, bilginiz olsun.
yüzde yirmi. Evet.
Bu çaydanlığımızı da bunun üzerine koyup burada çayımızı, bitki çayımızı demleyebiliyoruz. Çaydanlık fiyatı ne kadardı?
Çaydanlık fiyatı, çaydanlık şu anda yedi yüz lira bandında ama benim kendi sitemdeki satış fiyatım beş yüz altmış altı T L artı yüzde beş ekstra havale indirimim mevcut.
Arkadaşlar çabukav nokta com'da beş yüz altmış lira olduğunu duydunuz. Evet. Şimdi buradan yine çok özel ürünlere geçeceğiz. Burada üç tane yine ithal. Bunlar kamp çakısı.
Kamp çakısı.
Hangi menşei ne bunların?
Bunlar Kanada markası ama tabii ki seri üretim Çin'de yapılan bir ürün. A kalite ürünleri.
Arkadaşlar Kanada patentli ürünler, gerçekten kamp için çok fonksiyonlu çakılar.
Bir tanesi beş fonksiyon, yedi fonksiyon ve on bir fonksiyon.
Pardon. beş fonksiyon, yedi fonksiyon ve on bir fonksiyonlu çakılar.
on bir fonksiyon.
Fonksiyon sayısı arttıkça, bakın burada yazıyor zaten, arttıkça çakı hafiften kalınlaşıyor. Şöyle üstten de göstereyim size. Evet. Fiyatları nedir bunların?
Şu anda bunlarda herhangi bir kar amacı gütmeden bir indirimimiz var. Alış fiyatından satış yapıyoruz. beş fonksiyonlu olanın şu anda satış fiyatı iki yüz doksan dokuz, yedi fonksiyonlu olanın satış fiyatı üç yüz altmış T L, on bir fonksiyonlu olanın satış fiyatı üç yüz doksan beş T L. Normalde satış fiyatları bunların şu anda en az iki katı. Ama yine benim sitemde de bu arada bunların fiyatları daha pahalı görünüyor. Ama dediğim gibi bunlarda Kasım ayına özel bir indirimimiz var şu anda. En dip fiyattan Gönderim yap.
Arkadaşlar Av Tutkunları ve Balık Rotam YouTube kanalından seyrettik diye belirtirseniz bu fiyatlardan istifade edebilirsiniz. Yerli çakı fiyatına arkadaşlar Kanada menşeli ithal çok fonksiyonlu İsviçre tipi çakılar arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Siteye girdiklerinde şok olabilirler. Çünkü şöyle bir şey var. beş fonksiyonlu şu anda benim sitede üç yüz doksan yedi T L'den satışta yüzde beş indirimli haliyle üç yüz yetmiş sekize düşüyor. Ama size ve takipçilerimize özel fiyat verdik. iki yüz doksan dokuz T L beş fonksiyonlusu.
Çok iyi. Evet, gelelim gene farklı bir ürünümüz.
Evet.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz makastan başka bir modelini ben kendim de kullanıyorum. Ben Çin malını kullanıyorum arkadaşlar kendim. Balık temizlerken, herhangi bir şey keserken ağır hizmet tipi bir makas arkadaşlar. Konserve açacağı, kutu açacağı buradan ayrılıyor. İki parçaya ayrılıyor yıkama kolaylığı açısından. Ayrıyetten de paslanmaz çelik ve bu tabii Çin malı değil arkadaşlar. Marka değil mi?
Tabii yine Kanada markası.
Evet. Ee,
Az önceki çakıların yine devamı diyebiliriz ona.
evet. Bunun fiyatı ne kadar?
Onun fiyatı da normalde benim sitemde şu anda sekiz yüz doksan T L indirimli hali. dokuz yüz yirmi dokuz T L'den sekiz yüze düşüyor. Ama, e, yine sizin takipçilerinize özel, videoyu izleyenlere özel yedi yüz T L'den satışta.
Evet. Peki bu üstünde kırk sekiz yazıyor. Bu nedir? Bunu şimdi merak edecek izleyicilerimiz.
<laughs> O kafa astığımızda yapmış olduğumuz sayımdaki sayı. Yani şu anda kırk sekiz adetin üzerinde ürünümüz stoğumuzda var.
Anladım. Ha, kırk sekiz euro ya da kırk sekiz dolar şeklinde değil.
Değil, değil.
Evet.
En son yapılan sayımda stoğumuzda olan ürünlerden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, buradan geçiyoruz. Bayağı bir kamp malzemesi var. Şuradaki sandalye grubuna geçelim ve e, devam edelim sandalye grubuyla. Bunlar zannedersem kamplarda kullanılan açılır kapanır.
Evet.
Hepsinin özelliği var gördüğüm kadarıyla. Açılır kapanır sandalyeler. Mesela şu önünde durduğumuz yine evet yabancı bir ürün.
Evolite'ın.
Bunlara biz A yüz birlerde işte BİM marketlerde zaman zaman bu modelleri ne benzerlerini görüyoruz.
Yok.
Ama kalite farkı arada oldukça fazla.
Görürsünüz, evet. Yani şöyle göstereyim o kalite farkını. Bundaki şu kumaş kalınlığı, şu sünger falan zaten onların hiçbirinde olmaz.
Arkadaşlar terletmez bakın.
Aynen öyle.
Üzerinde özel delikli ense yaslamak için başınızı koyup uyuyabilmeniz açısından kumaşı olsun, plastik pabuçları olsun, profiller, profil kalınlıkları olsun.
Evet, evet.
Her şey farklı tabii ki. Onunla kıyaslanmaz.
Hı hı.
Şöyle bir kapatıp açalım hemen hızlı bir şekilde Erhan Bey, zahmet olmazsa. Fiyatını da üst...
Yine ön tarafta şeyimiz var. Şemsiye koymak için yerimiz var. Şuralara açıldığında şemsiye yerleştirebiliyoruz.
Evet. Hmm, evet.
Böyle bir portatif özelliği olan bir ürün. Şu anda satış fiyatı mağazamızda iki bin lira.
Ama yine kendi sitemizde yüzde beş ekstra indirimimiz mevcut bu üründe.
Burada damın bir ürününü görüyorum. Bu resmen evlerdeki koltuklardan daha geniş bir koltuk neredeyse.
<laughs> Evet.
Bu da açılır kapanır zannedersem.
Tabii yine aynı şekilde açılır kapanır bir ürün.
Evet, e, yine açılır kapanır bir tam bir keyifçi sandalyesi. Balık avlarken, kamp yaparken.
Evet.
Bu tabi damın ürünü olduğu için fiyat mutlaka farklıdır.
Ee,
Arkadaşlar şöyle göstereyim fiyatı. Sitenizde ne kadar? çabuk av nokta com'da.
şu anda beş bin beş yüz lira bandında yine sitemizde satış fiyatı ama yine takipçilere özel dört bin beş yüz liraya kadar ekstra indirimimiz var.
Duydunuz arkadaşlar. Evet. Burada yine e, Orkamp'ın mı bu?
Orkamp'ın ürünü.
Evet.
Tabii Orkamp marka.
Bu da yine arkadaşlar garantili bir marka. Orkamp. Yanında masası var. Sandalyeye monteli.
Evet, burada telefon yerleştirebiliyorsunuz. İçeceklerinizi yerleştirebiliyorsunuz.
Evet, Orkamp'ın simgeleri mevcut içinde.
Hı hı.
E, burada içeceğiniz döküldüğü zaman içinde durmasın diye delikli arkadaşlar. Hepsi gayet güzel düşünülmüş. Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı şu anda üç bin iki yüz T L. Fakat bunda da yine ekstra kampanya indirimlerimiz mevcut.
Takipçilere, videoyu seyredenlere, evet.
Takipçilere ve özel, e, indirimlerimiz mevcut. Yani siteye girdiklerinde minimum yüzde on gibi bir ekstra indirim görebilirler.
Arkadaşlar iletişim ve adresi videonun sonuna her zaman olduğu gibi koyacağım. Videonun sonunda temin etmek isteyen arkadaşlar irtibat kurabilirler. Gelelim burada güzel bir sandalye, rejisör sandalyesi görüyorum bir tane.
Evet.
Kamp için yapılmış.
Bu tamamen kamp için. Shakespeare marka.
Şöyle bir açıp kapayabilir misin bunu? Sana zahmet.
Tabii ki.
Evet, bakın arkadaşlar.
Çok hafif.
Arabanın bagajına atın.
Cepleri mevcut. Dört ayrı cebi mevcut. Böyle kalem yerleştirme yerleri mevcut. Tam rejisör çünkü.
Evet.
Yan tarafında içeceklerinizi koyabileceğiniz, malzeme koyabileceğiniz cepleri mevcut.
Çok iyi.
E dediğim gibi hafif bir ürün ve rahat.
Ve oldukça rahat bir ürüne benziyor.
Shakespeare marka, Shakespeare markasını bilirsiniz.
Gerçekten.
Eski balıkçılar daha doğrusu bilir.
Evet.
Bunun fiyatı da şu anda beş bin yedi yüz elli T L ama aldım diyene dört bin yedi yüz şu anda satış fiyatı.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Burada bu arada sandalyelerde otururken soğuk kış günlerinde ya da serin havalarda burada önünde ateş yakabileceğimiz, doğayı kirletmeden kullanabileceğimiz kalın bir saçtan yapılmış gayet görsel bir ateş çukurumuz da mevcut.
Evet, Orkamp şömine.
Bunun fiyatı, evet.
Şu an normal satış fiyatı dokuz yüz seksen T L bu şöminenin. Kendi sitemizde dokuz yüz otuz T L'lere düşüyor fakat yüzde beş ekstra havale indirimiyle yine düşeceği sekiz yüz yirmilerde olabilir.
İsterseniz üzerine de köz olduktan sonra şöyle bir ızgara alabilirsiniz. Bunun üzerinde de işte sucuğunuzu, köftenizi vesairenizi e, yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz. Bunun haricinde şey de yapılabilir. Çaydanlıklar koyulup ısıtılabilir. Kettle özellikle.
Evet.
O gün göstermiş olduğumuz ortam.
Ateşiniz boşa gitmemiş olur aynı zamanda.
Tabii ki.
E, ateşinizden en verimli şekilde faydalanmış olursunuz. Evet arkadaşlar, Erhan Bey'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Bizleri bilgilendirdiği için. Kamp ve outdoor malzemeleri bu şekilde. Fiyatlar güncellendikçe güncel fiyatları sizlere sunmaya devam edeceğim.
Evet.
Yeni ürünler geldikçe de yeni ürünleri göstereceğim. Bu ürünlerin ayrıyetten de birebir kullanımı nasıl oluyor? Bunları da sizlere birebir kullanımlarını diğer videolarda göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun sonuna iletişim numarasını koyuyorum. Merak eden arkadaşlar iletişim numarasından irtibata Erhan Bey'le olsun, diğer mağaza sorumlularıyla olsun geçebilirler.
Tabii ki.
Sağlıcakla kalın. Selamlar, sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.